Merhaba canlarım. Nasılsınız güzel ailem? İyi misiniz? Bizi sorarsanız elhamdülillah iyi olmaya çalışıyoruz. Ben de yastıkları döktüm canlarım. Eskiden böyle kara yunlar vardı. Bana gelinlik yatağı yaptıydı anamlar. Yorgan yaptıydılar. Onları dövüp de günlettim. Bugünden beri döveyim. Doldurayım yastıkları diye şey diyeyim. Akşam oluyor bir yanda. Canlarım. Hem havalandı hem de şey oldu. Dövdüm böyle. Kabardılar. Ne yapayım şimdi, gidip yeni yün alıp da şey demem. Elimizde olduğuna yetineceğiz. Yapacak bir şey yok. Oh. Yeni eskiyi bulmayan yeniyi bulamazmış. Biz de eskileri yapıyoruz canlar. Yapacak bir şey yok. Dövdü mü kabarıyor bu kardeşlerim bak. Ne kadar kabardı. Şu mutfağın camını kapa. Uf, isterse kapa isterse kapama. Ana tamam tamam dursun. Yoruldum vallahi. Bu küçük Gülezer nerede kaldı Gülezer?
Gülezer mi bilmiyorum ki.
Şu Gülezer'e çağır gelsin buraya bana yardım etsin. Öldüreceğim onu. Şaziye müdür, Gülezer müdür?
Gülezer. Annem çağırıyor balkona. Tamam. Geliyor ana, bir de bir huzur yok diyor.
Yok muymuş huzur? Ben huzuru buldum ya, o da bulur.
Suyun var mıydı yanında ana?
Dur şimdi hele de su istemeyeyim. Nefesim kesildi yeminle. Vura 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 vura. Kollarım dayandı.
Aa, geleyim.
Bu yün ditilmiyor canlarım. Neredesin kız sen?
Geliyorum be ya.
Ha?
Vallahi bir huzur yok sende be.
Hiçbir yardıma et. Senden huzur. Ben o çok buldum huzuru da sen de bulursun. Mart kedisi gibi yiyip yiyip yatıyorsun.
Nasıl geleyim oraya?
Al şu sopayı döv şu yunu.
Kız ben istemem yunda dövmeyi.
Baba.
Kız.
Bana bak. Şu yüzleri atma. Sen de orayı döv, ben burayı doldurayım bir yandan.
Ben niye şey olmam?
Allah Allah.
Al.
Gülezer.
Ne var ya? Bir fuzur yok.
Yeminle döverim seni bak.
Yemin ederim bir fuzur yok.
Canlarım. Eski çarşaftan makinede diktim.
Ben buraya ortaya mı oturayım? Üstüne mi oturayım?
Şuraya şuraya geri git.
Geri gidemem, böyle oturayım.
Şuraya geç. Şuraya geç. Vallahi yapıştırırım bir tane oklavaya. Ha, şöyle şöyle yunun üstüne oturma yunun. Yunun üstüne oturma, abriye otur.
Yunus. Oturacağım işte be.
Aç.
Kız rezil olduk gene be.
Ver.
Kız vurma sana.
Çabuk. Aa, öyle o tarafları vur.
Nasıl otur? Dur ben bir oturayım.
Ben de doldurayım.
Allah belamı vermesin yeter ya.
Vallahi eski çarşaftan mitil yaptım canlar. Yenisini nerede bulayım şimdi, dünyanın parası. Böyle dolduracağım işte. Ne yapayım?
Böyle mi vuracağım?
Bek vur, bek, bek, bek vur.
Adama vurar gibi.
Bek vur. Adama vurur gibi vuracaksın. Bu kadar mı vurayım? Bu kadar mı gücü var sende? Ha? Kız kalksana kız. Kız. Mart kedisi. Mart kedisi.
Koluma.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şoförden alamadın yarısını. Onun yarısını al işte.
Mart kedisi seni ha seni.
Şoföre vurmuş gibi yap.
Şoföre vurmuş gibi yap, parayı yiyen şoföre.
Bak öyle deyince bak nasıl vuracak şimdi.
Bek vur, bek vur, bek vur.
Daha sert.
Ya vuramıyor ki mal. Allah'ım mal.
Kız nasıl vurayım? Vuruyoruz işte be ya.
<laughs> Ama bu hep bastı.
Kız sen ne yapıyorsun? Kız sen ne yapıyorsun? Kız öyle yürü deli.
<laughs>
Nasıl döveyim?
Allah'ımın manyağı.
Söyle nasıl döveyim?
Anne göster bir kere şunu.
Şöyle vur, şöyle, şöyle abi, abi.
Tamam ay ay ay.
<laughs>
Bak.
Gülezer dayak yiyeceksin ha.
Yeminle döveceğim seni bak.
Anne bunu böyle vurayım.
Burayı ben döveceğim, sen öbür tarafa git.
E böyle gider dışarı ama.
Tamam gitsin, sen elinle şey yap.
<coughs> La ilahe illallah ya.
Böyle vurayım dur.
Heh. Ah, arkanda da var.
Kız karıştırdım bu yana doğru.
Arkanda var Eda abla.
La ilahe illallah ya. Bu nasıl bir çocuk ya? Bu nasıl bir kız? Hiç mi görmedim bir şey anamdan? Vur. Şu yakalamacağı düzelt. Seni vallahi öldürürüm ha.
Tamam tamam.
<laughs> Arkanda var Gülezer.
Seni ben döve döve karı yaparım. Sen bir de sus kız.
<laughs>
Sus geriden gıdı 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 gıdı.
E kolum koptu be, bu nasıl bir şey be?
Döv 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 döv, bir şey olmaz.
Üf.
Ben kurtuldum, sıra sende.
Bak dalga geçer bu gelimden.
Feride.
Bunu yolarım ben. Fosuruk ağızlı Gargamel.
Sen de işine bak hadi. Herkes işine baksın.
Fışkı yiyen fışkı.
Ne diyorsun kız? Ne diyorsun, ne diyorsun, af kırıp duruyorsun orada.
Ağzına tükürdüm. Gelineye laf söyle.
Git şuradan.
Allah kız.
Evet canlar, bunu doldurdum.
Allah.
Diktim, döveceğim.
Allah nasıl böyle söyle yapsın. Zumzuklara gelsin inşallah. Gelsin.
Kız arkan önün hep şunlara attın ya. Doğru atırsana şuna. Bağırcan git öte öte.
Bizi çekmiyor bu.
Çeki çeki. İlle kamerayla mı iş yapacaksın?
Oh!
Abi eski çarşafları kestim de. Ne yapayım, diktim makinede.
İyi mi böyle?
Güzel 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 ha. Kız taşları kırdın, taşları taşları. Taşları kırdın.
Kız vururum ya.
Balkon taşlarını kırdın. Kız dur, yapsana şunu.
Ben ne yapayım ana?
Bu ne bu kafandaki, bu ne bu kafandaki? İşini yapsana sen.
Ay, ay. Görün akrabalarım görün. Her gün dayak işkence.
Aha. Yarın böyle el kapısına gidince anası bir şey öğretmemiştirler.
Sonra Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
Kocaya gitmeyeceğim ya. Elime gelir seni öldürürüm Allah'ıma.
Ferdi buranın şunu yap.
Bir de ağlayın orada zır zır. Buraya ışık lazım değil.
Aman ne fitne karı.
Telefon aldınız mı yanınıza? Yatağına yastık istiyorsunuz insandan. Bak. Benim anam bunları bana yaptı da. Siz olsanız çöpe atarsınız.
Ana bir durun, şu priz şeyi takayım lambayı.
Bırak, gerek yok ya.
Eda abla tak diyor ya.
Işık var, ışık gerek.
Nerede var?
Açtım.
No no, ne saklanıyor? No.
Dur kız tamam hadi al git şunu. Dövüyor anca ya.
Döv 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 hadi. Zopala zopala bak. Altına pisliği tozu dökülüyor ha. Oo, şöyle. Kız boğdun beni, boğdun Öte vallahi öldüreceğim seni.
Döv dedin ya. Nereye yapacağım?
Kız hep yunlar kafan gözün. Bu nasıl bir evlat ya? Bu nasıl bir insan ya?
Yaparım işte ne istersin?
Sus, ezan okunuyor. Ezanı dinleyelim.
Aziz Allah.
Aziz Allah. La ilahe. La ilahe illallah. Allah'ım sen bayrağımızı indirme, ezanımızı dindirme ya Rabbim.
Ay pardon. Çiçek kardeş.
Bak.
Sus, ezan okunuyor, sus, sus.
Oh, yandım anam.
Sus. Ezan okunuyor.
Oh, ay.
Allah diyor, Bismillah de.
Ay, kele başlara geleceler. Oh, oh, oy, oy. Mi, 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 mi.
Bak kız sussana. Zır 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 zırlayarak mı yapacaksın onu? La ilahe illallah. Akşam karardı, şunları toplayalım da. Koyalım içine. Pamuk gibi yatarsınız. Bak. Yine ıhlamaya başladı. Kız yunları hep aldın gittin ya öte beri.
Döveyim daha döveyim ya.
La ilahe illallah. Ben ne yapayım bunlarla? Başım belada bunlarına. Ne yapacaksın? Elin iyisinden bizim kötümüz iyidir yine. İyi kötü yastıklarımızı bunlarla şey diyeyim. Elin yenisinden bizim eskimiz iyidir yine. Allah.
Duvar yanıyor resmen. Ay.
Korktun mu? Aynı sene döveceğim öyle. Hı. Aha bile döveceğim sıra sıra. Olduğun yerde durmayacaksın. Vallahi öldürürüm seni.
Tamam.
Allah'ın belası. Kat tavuk.
Ne tavuk?
Kat tavuk.
Mahalleye rezil oldum. Kalk git. Kalk git, herkes duydu.
Mahalle bilmiyor sanki senin şey olduğunu.
Ne oldum? Kalıp oldum mu?
<laughs>
Allah nasip etse öyle yapsın. Bir sokuma gelen.
Mars kedisi gibi hiç susmazsın be ya. Kız elime vuracaksın, döveceğim seni bak bugün. Sen hiçbir şey beceremiyorsun ya. Bu nasıl kız ya?
Yapıyorum işte, değerli istersin. Nasıl bir arası sebe?
Yapayım.
Nasıl bir arası?
Elin ucuyla ucuyla yapayım.
Allah sokum çıkarsın. Sokum sokum.
Ha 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 ha, beddua okutturma.
Sokum sokum. Anne bayağı dövdüm ha.
Yap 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 hadi yap.
Üf, toza torbağa karıldım.
Bu kadar olacak.
Ay çok yok.
Toz ne arıyor bunda?
Sen de bu.
Toz olsa ben duramam burada.
Ay. Ay.
Kabardı bak, vurdukça vurdukça kabarıyor.
He kabarı he. He kabarı.
Başının altındaki yastık bile çökmüş de onu dökmeyi bilmiyor. Ben ölünce ne yapacağım? Ayağıma vuracaksın, seni öldürürüm şuna. Bak kız.
Yok kız niye? Kız. Ne oldu?
Döveceğim seni de onun sırtını alacağım bak seni. Görürsün sen şimdi. Heh. Feride. Şunları al içeriye, makineye dikeceğim bunları bak.
Hep şiddet, hep şiddet. Bu işin sonu ne olacak ya?
Az bak bak bak. Hep şiddet, hep şiddet. Şu yunları beri ver, beri beri abile topla da ha. Ha. Abile ver. Feride şu bezleri de at. Silkele oraya.
Tamam anne.
Yavaş yavaş. Al şunu da.
Dur. Ver. Arkandakini de ver.
3 mü oldu bu?
4.
Bundan 4 daha.
Hı hı.
Al. İki tane.
Arkanda var anne uyuyor. Mutfağı
İki tane daha dolar herhalde.
Bunlar çöp değil mi?
Arkamdaki yunları göremeyeyim. At oradan bak. At onlar çöp.
Tamam ben atarım sonra.
Heh. Heh.
Yünün üstüne oturdum da.
Ney?
Yünlerin üstüne.
Al topla.
Tamam.
Kaç az kaç kaç. Bak bak. Oh. Bir tane daha oradan bir til getir bana. Var dedin ya, yatağın üstündeydi. Pamuk gibi yatarsınız akşam. Bu da çok dar olmuş ha. Kız dursana, vuracağım bir yerime de.
Onu ben alayım ana.
Dar olmuş ya. Geniş değil. Şöyle koy şöyle ha. Bunu belki Yusuf'a yapayım.
Kaç dakika olmuş ya?
Ne yapayım? Elin yenisinden bizim eskimiz iyiydi.
16 dakikaya gidiyor.
Ne yapayım? Ne yapayım söyle bana. Heh. Öf.
Kız dur dur elime vuracaksın dur yeter tamam bırak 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 bırak. Nalet gelsin bırak.
Niye yaptım ya kız? Yine de beni beğenmiyor arkadaş.
Beni bağırıp dura bağırıp dura yapayım.
Yine de beni beğenmiyor arkadaş ya.
Bak bak Marı.
Ne mara?
Seni öldürürüm böyle ha. Başıma iş açma. Bak.
Yaptım ya daha ne istersin? Zokkum gele.
Naciye boyuna seni konuşayım ya.
Ne diyormuş?
Kalıp kaldı diyormuş.
Ben bunu acıyı bir döveyim, sen de izin vermiyorsun.
Evlenemedi kızları diyormuş. Ne yapacaksın koskoca karıyı mı döveceksin?
Döveceğim tabii. Uzun uzun zıp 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 döveceğim onu.
Şu arkan dönme <laughs> ne çıldırıyor. Ey yaradan Allah'ım, ey yaradan Allah'ım, ey yaradan Allah'ım.
Ay. Oy. Oy anam oy Kerem. Yoruldum gay. Kolum ağrıdı ya.
Şöyle döndüreyim de.
Hadi biri darılan darılan da darılan dare. Mutaken aman acım da mutfaken asmane. Çay şay mange kara şalvara. Çay şay mange kara şalvara.
Ey yarabbim Allah'ım.
Mutfaken aman acım da mutfaken asmane. Çay şay mange kara şalvara. Kay şay mange kara şalvara.
Hey Allah'ım ya Rabbi. Bir kara şalvar gidiyor.
<laughs>
Dur kız dur.
Toplarım ne istersin?
Ayağa kalktı topla arkaları getir bak.
Eteğimle süpüreyim dur.
Tövbe tövbe.
Dur.
Ne yapıyorsun sen ne?
Eteğimle süpüreyim.
Getir kız şunları adam gibi şuraya. Ya ilahe illallah ya.
Yine bağla bari.
Ya sen elindeki işine bak, bırak o ağladı bağırdı.
Kavga çıktı mahallede. Dövüş çıktı.
Kim kavga ediyor?
Ne bileyim.
Şey, Zeynep'in
Kime bağırıyor?
Niye çocuklara bağırıyor?
Bitti mi?
Bitti. Şimdi burayı süpürelim. Azıcık dur da.
Süpürürüz sonra dursun.
Oldu.
He su düştü. Ay ay ay. Ay.
Heh. 6 tane oldu. 5, 6.
6 tane mi yaptık?
Kaç? Bacağım acıyor. Biraz ince oldu ama.
Onu ben alacağım.
İnceyi.
Aha.
Niye?
Ben öyle yatmayı seviyorum.
İki yastıkla yatın ya sen.
Ya bir altına koyuyorum, o inceyi kafamın altına alıyorum.
Aha. Yarın makineye yaparsın.
Evet, gel Marı yanıma doğru.
Yoruldum, çöpün içinde kaldım. Anam. Nereye geleyim?
<laughs>
Ah.
Akrabalarım. Yaptık, yoğurduk be.
Ne yapayım canlarım? Eski çarşafları kestim öyle, bitil yaptım içine.
Bu işi de yaptık.
Eski gelinlik yunlarım bunlar. Atmaya da kıyamadım.
Her yerimiz oldu.
Yenisini alsan dünya para.
Evet.
Yaptım işte, tertemiz dövdüm.
Evet.
Günlettim 2-3 gün. Öyle işte canlarım.
Bunlar dikilecek de daha değil mi?
Bunları ben dikiş makinesine dikeceğim ağızlarını.
Aa çok iyi, çok başarılı bir şey bu.
Vallahi dikiş makinesi.
Evet, çok mantıklı.
Elimde diksem yunlar çıkıyor kıyından köşesinden.
Şimdi mi dikeceksin?
Yok. Biraz daha dikeyim. Öyle işte. Sizler ne yapıyorsunuz kardeşlerim? Neler yapıyorsunuz? İyi misiniz? Has mısınız? Güzel ailem, YouTube ailem. Biz öyle uğraşıp duruyoruz canlar. İşine, gücüne uğraşıp duruyoruz.
Yorgunuz.
Allah'ım sağlık versin. Önce sağlık versin. Gereki oluyor. Gereki oluyor yavaş yavaş. Çok şükür. Bugünümüze de şükür olsun.
Aynen.
Ne yapalım? Külümüze kavruluyuz işte yavaşçık yavaşçık. Bugün oğlan arayamadı. Aradı, Eda duymadı. Üzüldüm şimdi. Neyse yarın şey yapacaksın herhalde onu sen çarşambaya.
Çarşıya gideceğim abi.
Sabah erken uyanıp kalırsan gidersin.
Ne güzel kuşlar ötüyor bu.
Ha.
Çık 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 çık.
Çiçekler önceden çok açıyordu canlarım. Mayıs ayında çok güzel açtılar. Şimdi çok güneş vurduğu için buraya çiçeklerin açması durdu. Ama bu ayın ortasından sonra başlarlar yine. Çıt pat başladılar açmaya. Açarlar artık şimdi.
Kışın da inşallah don olmaz. Eve alacağım. Don olunca gece eve alayım. Gündüz dışarı bırakayım.
Öyle işte kızlar, gördüğünüz gibi. Yastıkları yaptık, şeyleri yaptık. Ekip çok iyi gidiyor. Çok güzel bir sinerjimiz var.
Aynen.
Çok güzel sevgi saygı içinde kanalımızı büyütüyoruz.
Rabbim hepinizden Allah razı olsun.
Amin.
Güzel ailem, kardeşlerim, bacılarım, sultanlarım, analarım, bacılarım, babalarım. Rabbim hepinizden razı olsun. Ne diyeyim? Bütün Amerika, Hollanda, İsviçre, Fransa, bütün yurt dışındaki gurbetçi kardeşlerime selam olsun.
Amin.
Türkiye'deki kardeşlerime, Azerbaycan'a selam olsun. Rabbim bizi afetlerden, savaşlardan korusun Rabbim. Allah herkese hayırlı ölüm nasip etsin.
Videoların altındaki beğenilere yorum yapın kızlar. Bir de canlı yayınların altına ben canlı yayını kapattıktan sonra da yorum yapın.
Aynen.
Bu da çok önemli. Canlı yayın sonradan izleniyor biliyorsunuz.
Videolarımızı reklamlara atlamadan izleyin canlarım.
İzleyin, aynen öyle. Başka bir şey istemiyoruz zaten sizden.
Sizden başka bir şey istemiyoruz.
Allah hepinizden razı olsun.
Paylaşın. Instagram'dan, Facebook'tan, YouTube'dan paylaşın videolarımızı.
Aynen öyle.
Paylaşmak da faydası varmış. Ailenize, yakınınıza, komşunuza, akrabalarınıza abone yapabilirsiniz bize. Can kardeşlerim.
Aynen.
Yeni gelenlerden de Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun canlarım.
Aynen öyle.
Sen ne diyorsun? Bir şey diyecek misin?
Desteklere devam. Kanal büyüyor. Daha da büyüyecek. Şimdi 10.000'e doğru tırmanırken biraz yavaşlama olacak.
İnşallah.
Bu normal. Ama yükselişe geçecektir. Bundan eminim.
İnşallah.
O yüzden bir şüpheniz kalmasın. Daha da ileriye gideceğiz zaten. Bu da bir gerçek.
Rabbim bizi kaoslardan, kötülüklerden, iftiralardan korusun canlarım.
Aynen korusun. Bizim kimseyle işimiz yok arkadaşlar. Biz bize kendi halimize.
Biz kendi yağımızda kavrulmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle.
Kimseyle bir alıp veremediğimiz yok, bir derdimiz yok.
Aynen öyle.
Ondan sonra iyi gelen iyi karşılanır, iyi gider.
Aynen öyle.
Ne diyeyim kardeşlerim, işte öyle.
Sizi çok seviyoruz. Bol bol yorumları, beğenileri atmayı unutmayın.
Aynen.
Kendinize çok iyi bakın.
Sizi çok seviyorum.
Feride, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Kendinize de çok iyi bakın.
Hoşça kalın kardeşlerim. Dostça kalın.
Aynen öyle.
Sizi öpüyorum buradan.
Sizi öpüyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Aynen.